Arkadaşlar yirmi tane beş dolarlık Steam kodu da atıyoruz. Bu ne lan? Murat Mınsıskın, Taskinca, Ardaksi, Einberg, Caner Çiçek. Da. Ekle ne demek? Aa. Ha, hepsi yazdı mı? İlan abonelere çıkıyor koyayım. Efendi, Nurso, Draç Bey, Dumbıtük, Rotozo iki. Da. Nurso ve Rotozo yazın babiş. Hadi oğlum. Rotozo galiba kaldı. Geriye kaldı on bir. Da. Abonelere çıkıyor la. Mustafa oyunda, Game for Stock, Generals, Ahmedovic, X R. Tamam, geriye kaldı altı. Yalin, Guges, Murderflex, Dominic Tedesco, Trippy. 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 Ha, geriye kaldı bir. Can Beckwith fedaisi. Da. Buradayım. Tamam abi. Haydi abicim. Da. Let's go. Kaç izle? Sabit kalktı mı lan? Oha Sabit. Neyse. Şşş.
Bye bye. Bye bye. Haydi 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 haydi. Oğlum bu katılım ne lan? Oğlum şaka mısınız? Katılsanız olur şu çekilişe. De.
Herkes kendine yakışanı yapar değil mi usta? Vallahi herkes.
Çekiyorum babiş. Oğlum hiç aboneye çıkmadı ya. Don Kitsat, Akif, Arda, Exlantesor, Reverter.
Koyarım ha.
Yazın abicim. De. Aha ben D C adımla aynı. Biggs, Akif, Arda sıfır elli beş. Let's go. Tamamdır. Geriye kaldı on beş. Yeah, aboneye çıktı. Kwaycü, Alpakatas, Harmgıt, Enes, Çino bin dokuz yüz elli üç. De yazın babiş. Harmgıt yazdı. Kway yazdı. Alpaktas yazdı. Çino yazdı. Enes. Let's go Enes. Yazdı. Tamam. Geriye kaldı on. Yeah be. iki aboneye çıktı be. yirmi iki Emir, Yetoday, Arda Çağlar, Smoky Zaza, Areletta. Yazın babiş. Aha ben Biggs, Biggs buradayım. Arda Çağlar, yeah be. Son beş.
Bize niye çıkmıyor?
Yeah be, iki üç aboneye çıktı. Enes Kürt, Nonot, Eren Dagistanlı, B M F Alican. Day. Oo Eylül Hanım hoş geldiniz. Oğlum bu aralar çok karı kız izleyicimiz var ha. Götümüz mü kalktı? Ne oldu lan? Tabii. De. Bitti değil mi lan o kadar değil mi lan? Başka var mıydı?
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Kaç? yirmi çektim değil mi?
Artık konuşabilirsiniz efendim Mustafa Yüzüdik.
O sinifana istemiyorum <laughs> yarrak. Ne? Abi sizin yapacağınız işi harbiden ya. Ne? Bu arada o Puse tanıdığımız bir insan. O yüzden onunla troll yapmayın. Ne? Belali senin İnşallah yaz yazmazlar. Yazmadı. Geriye kaldı on yedi. De. Gwenzi, Papi, Hain Köstek, X, O, altı X R altı. Hakan Lofbrok. Yaz yazın babiş. De. Hadi lan yazın lan. Ne bu şimdi? beş dolar Steam kodu kazandın kardeşim. De. Discord'da yaz Overyete sana verecek. İstemiyorum senden. Oho! Hakan Lofbrok. Nasıl alıyoruz? Abi nasıl alıyor ben de bilmiyorum. Nasıl alıyor? De. bir on yedi idi değil mi? bir, iki, on yedi, üç, on yedi, üç, on dört kaldı. De. Chips'in çatı. Ne diyorsun? Aa! Sinmat Ayl Hayda Taksici Berktü. De. Yazın babiş. Patlak mastik abim gönder. Göndereceğim kardeşim. Aha bana çaktı. Hayırlı olsun Berktü. Ben s**medim amık. Kimi s**tin lan? Toksik yazsana baba. Taksik. Damn. on dört beş çıkar dokuz mu kaldı? Doğru değil mi ça? Bu ne yapıyor lan? Ha, kaç kaldı lan? dokuz kaldı.
Seperüs şansına küs. Frozen Shower, Hop dedi Kick, Cemo, Verstappen be. Yah be, on dokuz ay abone be. Ve Javax. Abi çakayım ben de sana çakayım. Amın düdü. Selamun aleyküm selam güzel kar. Bu ne? Abi sana V I P veriyorum ben ya. Ya slash V I P Cemo kırk iki. Vallahi ya kardeşime bak ya. Geldi adamın yazdığı şey selamun aleyküm ya. De. Bana da ver lan İngiliz geyi. S**ler lan. Geriye kaldı dört değil mi lan? De. dokuz beş çıkar dört. Oğlum buna gene çıktı lan. Oğlum bu daha yeni kazanmadı mı? Bugün şanslı günündesin babiş. H G G yok abi. Adam on doları kazandı. Ne? Nasıl alacağım? Dur anlatacağım. Teşekkür ederim Bora ben. Nereden yazma? Dur anlatacağım. Allah daha bol versin. A kodumun V I P almak istiyorsun değil mi? Yok öyle. Göte bak lan. De. De. Şuna bak. Başını küfür yazar bak. Bak gülücük atıyor. Direkt. Kaç kaldı lan? dört üç bir kaldı değil mi? De. Gelsin babiş. Yeh be aboneye çıktı. yedi ay hem de. Mirzlek. Bu kim amına? Oğlum sen kimsin ya? Oğlum siz niye beni hiç çata yaz? Oğlum ben bu adamın ismini ilk defa görüyorum ya. yedi ise yedi aylık abone ya. Ne? Nasıl lan ilk defa? Vallahi ilk defa gördüm senin ismini. Bu kadar abi. Esmer. En sevdiğim ya. De. Bağlanın lan. Hadi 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 çabuk bağlan da çabuk çabuk hemen şunu bitirek. İki saat bununla oyalanmayı sevmiyorum. Dur bir şimdi seksen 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 yüz altmış seksen daha. A iki yüz kırk lira para mı vereceğim ben şimdi bugün? Ne? Neyse çekiyorum ya. In Switch, Engulf, Efe, Melihcan, Reaper'stır. Yazın babiş. Ne?
Burada, buradayım. Esmer, Babiş. Engolf ve Melihcan. Melihcan. Melihcan şansını kaybetti. Da. Bum. Geriye kaldı on altı. Zielrat, Kick T V, Cetolitta, Tyler Durden, Enes Witz. Da. Buradayım. Esmer. F F F. D C yok ama ya. İndireceksin o zaman. Geriye kaldı on bir. Gel lan gel oğlum aboneye. üç tane abone vardı orada ya. Kronox Void, B D M, Tura, İlhan G G, Falcon. Da. Yazın babiş. Buradayım. Sağ ol koç abim. Afiyet olsun. Aleykümselam. B D M ve Falcon. He. B D M on dokuz. Şansını kaybetti. Geriye kaldı yedi değil mi lan? Aha. Aboneye çıktı. Takeshi'ya yedi. Dörsük. Caner Ünlü. Rena Matsuda. Efos. De. Yazın babiş. Caner Ünlü. Tamam. Geriye kaldı iki. Berkay Yılmaz ve İpeyz. De. Hey İpeyz. Yaz lan. Galiba yazmayacak. Son bir. Mustafa Black White. Oğlum bir insan Kick hesabına niye gerçek resmini koyar lan? De. Instagram mı bu a**ına koyayım? Yazsana oğlum.
Yazsana lan. Bu da vırrık. Ne oluyor oğlum, katılıyorlar. Aha istemiyorum lan. İstemezsen isteme. Aa, Prada'ya çıktı lan. De. Prada X yedi. De. Yep be. Yazsana oğlum. Oğlum da mı geçiyorsunuz a**ına koyayım ya? Aa. Minsli. Ha yazdı. Tamam abi. Abi şimdi bana dediler ki Allah vereni sever. Veren insanı Allah her zaman misliyle geri veriyor. O yüzden ben size veriyorum ha, yoksa sizi sevdiğimden değil koyayım. Allah misliyle geri versin diye bana. De. Ne zaman verecek? De. Haydi çekiyorum, haydi let's go. Yah be, iki aboneye çıktı lan. Sensei Grogu, Dot Pixies, Rostein, Haram Center. Vay a**ımın haramcısı. Yago Bey. De. Yazın abi. Haram Center bir sen kaldın. A**ımın haramı. De. Selam. Bir de Allah'ın selamını veriyor bir de haram ya. Clementine mi? Clementine yok abicim. Geriye kaldı on bir. Mayus Head, Taha Beycim. Apo'nun sülalesini Berkiz Pere. De. Var var. S lan. Seperüs aşkım. Neyse Clementine de verelim. Yazık. Aha bir tane aboneye bile çıkmadı lan. Yukober Ragnar Lodbrok gene mi sen? A**odumun ya. Ex lanet so.
Saksafon bir. Da. Barış ayağını ben de s*** koyayım ya. Saksafon bir bir de ex lanet so yazın babiş. Koç on beş mi oldu? Son beşi mi çekiyoruz? Da. Yep be, üç aboneye çıktı lan. İşte bu. Musti'nin yorganı. Ya a**ımın. Bir de beni yorganla resmimi koymuş. Papi, N K, Chips Musti kırk dört Dexter'in babası. Adam be. Allah bir gün sana öyle bir verecek ki sen de çok sevineceksin. Her şey gönlünce olsun güzel abim. Ne olursun bana Galatasaray forması alır mısın? dört yıldır izliyorum abi seni, iyi ki ne varsın. S lan. De. Tamam çektik abi hepsini. De.
Oh. Mustafa Patlak, yorgancı Musti, tüm yorganlara dikkat, uyur sinsi. Spora gideceğim der ama yalan bro, koltuğa gömülür mastik lastik slow. Mustafa Patlak, Pasif Musti.